Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerle birlikteyiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Oğlum bu uşak mı lan? Dur oğlum, kimle oynayacağım ben?
Ya ilk önce M24, M24. Biraz dur.
<laughs>
Arkadaş M24. Senden sonra atacak. Sen biz ikimiz izleyici.
Kim o? Ha, siz ikiniz izleyici, biriniz.
Marka var ya marka.
Tamam marka.
Biz ikimiz izleyici, sen gel.
Ben dur lan, mikrofonu açmadım ki.
Marka gel.
Marka sen sağa git veya sola git. Bir şekilde bir şeyler yapın. Biz bu uşakla atacağız. Hadi bakayım. Bomba hadi.
İlk önce M24 VS.
Oğlum oyunun bir dakikası gitti, hadi çocuk ölecek ölecek.
Sen gel yanıma. Sen gel, sen gel.
Hadi vur beni. Oo. Çocuk da vurmuyor ha. Neyse dur şuradan mikrofonu da kapatalım. Hadi vur oğlum.
Çocuk nerede?
Pat pat. Pat. Neyse kayalım da bari birazcık. Allah Allah, bir oyuna giriş yapacaktık, yanlış şeyler oldu ya.
Abi yukarıda.
Arif'cim hoş geldin. Bu kim oğlum? Bu M4.
Hoş bulduk abi.
Ha tamam.
He.
Lan.
Hoş bulduk abi. Ne yapalım?
Şu çocuğa da bir şeyler dememiz lazım da. Info versin ya. Yanarız yemin ediyorum.
M24 zaten ya. Bir şey olmaz.
Oğlum o ne lan? Ses yok ha.
Oy.
Sıfır ses.
İyi vurdu lan.
Sen tümünü aç, çocuğa bir söyle.
Tamam. Reis. Söylesene.
Arada bir ses versin.
Arkadaş arada bir info versin. Kenara yaz.
Aman! Aman aman aman. Bu çocuk dedim ki hangisini oynayalım? M24 daha zevkli. Abi o zaman M24 oynayalım dedi. Ben de ayağım okey dedim. Oğlum geliyor çocukcağız geliyor.
Her şey okey.
Oh!
Bir tane şey vardı.
Düşmana dikkat!
Oo maşallah. <laughs> Güzel. Aykut bunu sevdi. Şimdi güzel şuradan güzel 3-5 vuruş çıkarayım da kendime gelen.
Dur. Nerede lan?
Ya da o çocuğun vuruşunu çıkarayım. Bak bak bak. Oğlum bekleme bekleme.
Head toward this point.
Aa benim kontrol gitmiyor lan.
Ah şarjör bitti.
Abi ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Vallahi ne yapalım?
Emanet bende, rahat ol.
Anlıyorum. Anlıyorum canım. İş güç.
Hani Enes abi yok.
Ufak bir şey. Aynen Enes yok, aradım gelmedi.
Niye?
Yani daha doğrusu aradı açmadı. Bir şeyler oldu. Allah bak bak orada bir yerde.
Oğlum bu çocuk niye durmuyor?
Normalde oyuna girer o ya.
İleride de şu ara biraz sıkıntımız var ya. Sana bahsetmiştik.
Dur bakalım.
Oo! Oğlum Allah cezanı. Ya babacığım şuna susturucu niye takarsın ya? At oyun şenlensin azıcık bir şey. Zınk Allahu Ekber. Allah onu bir vursaydım var ya.
O zevk göre konuşamadım.
<laughs> Çok iyiydi, çok iyi, çok iyi. İşte bu. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin de kafaya sıkayım mı iki tane? Allah nasıl olmadı lan?
Yok yok, zaten arkadaş canı bir aşağı düştü.
Oğlum. Ay.
Abi sen nasıl tek yemiyorsun?
Tek mi yemiyorum? Senin Allah cezanı vermesin.
Yani
Nasıl ben tek yemiyorum oğlum? Hiç mi videolarımı izlemiyorum? Nasıl bağırıyorum şu an?
hayır, ben şu an bu maç için diyorum.
Ya bak gitmiş yine susturucu takmış. Babacım ver şunu mehteri. Ver mehteri. Allah belanı vermesin be.
Tamam, Hacı Bekir Lokum.
<laughs> Ulan.
Hacı Bekir Lokumu.
Çocuk bekliyor ya. Oğlum şunu beklemeden oynayın be. Bu ne lan?
Sen devam et, sen devam et.
Beklemeden oyna kurban olduğum hadi. Bak neler almış.
Abi o şey ya.
Powder.
Oynayışına bağlı. Hacı abi sen 3x'e versene bir 3x. Dürbünü versene.
Allahu Ekber. Bıraktım.
Hani lan?
Nasıl görmediniz?
Dürbün yok ama.
<laughs> Ne diyorsunuz oğlum? Oğlum gel şuraya. O ama konuşamadım bak. Bak konuşamıyorum artık. Ama gerçi bu çocuğa ben dedim ya. Şey diye. Yapma oğlum be.
Ne dedi?
Dedim M4 mü M24 mü dedim. Ona ne? O dedi M4. Oğlum dedim niye M4? M24 daha tatlı dedim. Tamam abi seni kırmayalım o zaman M24 olsun dedi.
Lan yapacak bir şey yok abi, geçti.
Ah! Lan lan.
Abi senin liste şu an zaten kabarık abi.
Oh my god bana göz attı.
Oy.
Göz mü atıyorlar bir şey atıyorlar ya.
Göz attı sana.
Ondan attı. Benim şu an 12 kill silindi. 0'a 4 oynuyoruz. İyi mi? Oğlum o gözü nasıl atıyorlar lan?
Hem de hem de nasıl? Abi o telefon lazım ya.
Ben de diyorum. Ben de diyorum bu niye arkaya bakıyor? Hayır lan ibneye bak. Ölmüyor.
Onu şey bilgisayarda nasıl yapıyorlar hiç bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum onun Allah cezasını versin.
Bak mesela ben şunu yaparım. Bak yaptım. Gitti mi canım? Gitti.
Oğlum o göz atarsa atsın lan. Bizim direkt gözümüz kaşımız var üzerimizde. Ne bir şeyler ama. Öyle bir şey işte.
Oğlum kendime niye sıkıyorsun?
Hayır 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 hayır. <laughs> Oğlum ya.
Aykut abi burada ne oluyor?
Mikrofonu.
Üh.
Oğlum çocuk kayboldu lan. Bak yine göz atacak. Şarjör bitti.
Yok o durumda atamaz.
Oğlum öl artık. Eh be sonunda ya. Yine aynı kolsuzluk meselesi gibi bir şey oldu. Babacım.
Yaptığım yoruma gördün değil mi abi?
Nereye lan?
Kolsuzluk savaşı. Kolsuzlar savaşı.
Ne zaman yazdın onu?
Yapmıştın ya bir tane. Ya, dün değil ilerisi akşamı.
Aa.
Ya zamanı ki hastane masrafları benden.
Aa vallahi görmedim. Ya da gördüm yazmadım mı? Cevap yazdım mı ben sana?
Beğendin bir şey yazdın görmedim ben. He?
Allah Allah.
Evet.
Ya oğlum. Aa! Çocuk niye? Sürücü olmayacak oğlum şu oyunda. Allah belanı versin. Ah. Oğlum bak. Göz atmaya çalışıyor. Oğlum göz atıp bir tane vuruş videosu çıkaracağım. Ben bu oyundan 16 tane video çıkarırım. Kurban oldum.
<laughs>
Yalan mı? Tamam belki seninki daha çok izlenir ama.
Tamam. Ya o değil şey bak deniyorum deniyorum ben yapamıyorum.
Aa!
Benden bir şey var.
<laughs> Neyi yapamıyorsun?
Edit.
<laughs> Sorry. Edit mi var?
Yani vur bak nedir? 3-4 gün önce bir tane şey VS attım globalde. 22'ye 8 22-8 yaptım oynamayı bıraktım tamam mı?
He. 22'ye 8 yap.
Onunla bayağı bir yani desen double, triple yani 3 ES falan atıyordum. O videoyu yaparken video bir anda silindi. Neden öyle bir şey oldu?
O kadarını çok iyi. Bak öğrenmiş bu. Göz atıyor. Yani bir 20 bu 22'ye 8 mevzusu nedir ya? Yine çıktı başımıza. Yine mi şey yapıyorlar abi 22'ye 8. Oğlum o çocuk belki süresi bitmiştir. O yüzden 22'ye 8 olmuştur maç. Herkes tutturdu bir 22'ye 8, 22'ye 8.
Ya onu hani Orbion diye bir şey var ya kanal VS.
Biliyorum he. O çocuğu da biliyorum.
O çıkardılar. O ikisi çıkardı onu. Ama abi 22-8 atınca yani bilmiyorum, benim de hoşuma gidiyor. Bana da sardı.
Neden 22'ye 8?
<laughs> Yani bu üstünlük yani. Bir de 22. gili tabancayla alırsan
20'ye 8 olunca üstünlük olmuyor mu?
yani,
Zaten 20 tane atmışsın. Neyin üstünlüğünü şey yapıyorsun? He?
yani ne bileyim ama yani öyle olduğu zaman da insan hoşuna gidiyor.
Allah Allah.
Yani ister istemez. Şimdi herkes onu paylaştığı için yani bunu sen yap, bunu da ben demek ki yapabiliyorum.
Şaşırtıcı. Ellerine sağlık onun vallahi. O 10 numara oynamış. Gerçi maçı da izlemedim de. Bana dediler abi 22'ye 8, 22'ye 8.
Bir takıma.
Ha geldiler. Takım bura bu takım mı acaba?
Heh, geldi.
Bundan mı bahsediyorlar? Ha doğru.
Ay Aykut abi sen ne kadar güzel oynadın.
Yani kalsın markada demek ki.
Emirhan ellerine sağlık. Ne dedin anlamadım.
Dedim çok güzel oynadın.
Ha teşekkür ederim. Sen benimle M4 istiyordun da M24'e kandırdık seni ama.
Abi sen
Ne yapacağız?
ya abi ben nasıl diyeyim? Oğlum, ben ilk başta M416 oynamayı çok istiyordum. Sonra dedim bari M24 atalım.
Şimdi kendine iyi bak.
Tamam abi.
Kardeşim sen beni ekle tamam mı?
Herhangi bir gün bak önümüzdeki hafta. Dur oğlum bir dur, araya girme lan.
Yok yok.
Herhangi bir gün şey yaparız.
Az dur.
YouTube'da videonu izlersin tamam.
Tamam abi. Abi peki video çektin mi?
Çektim. Hala şu an videodayım. Kaos gireceğiz gireceğiz. Tamam.
TikTok'ta paylaşacak mısın abi?
TikTok'a ne zaman düşer bilmiyorum. Çünkü ilk YouTube'a atıyorum.
Bir hafta sonra iki hafta.
Tamam o zaman abi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay.
Bir hafta iki hafta sonra düşer.
Neyi anlamadım ha. Bir şey dedi ama tamam okey.
Bir hafta iki hafta sonra düşer diyorum.
Yok lan o da çok zor.